Of ya arkadaşlar benim canım çok sıkılıyor biliyorsunuz mu? Sizin de sıkılıyor mu? Mustafa bizi böyle dizdi buraya hepimizi. Bırakıp gitti. Bizimle oyun oynamıyor. Ben çok sıkıldım. Başka sıkılan var mı?
Evet evet. Ben de çok sıkıldım. Mustafa bizimle hiç oynamadı bugün.
Ben de sıkılıyorum. Evet Mustafa bizimle oynamadı. Of. Ben de burada çok sıkıldım arkadaşlar. Biz kendi halimize mi oynasak acaba ne yapsak?
Biz tek başına nasıl oynayacağız ki Mustafa olmadan? Mustafa'nın olması lazım bizimle oynaması için.
Evet Ferrari doğru diyor. Biz kendi halimize nasıl oynayalım ki?
Ya ben daha fazla burada kalmak istemiyorum. BMW biz oynayalım mı?
Biz nasıl oynayacağız arkadaşım? Mustafa olmadan biz oynayamayız.
Aa burada kim konuştu? E burada kimse yok. Ben hiç kimseyi göremiyorum. Acaba kim konuştu? Burada arabalarımın başka hiç hiç hiç, hiç kimse yok.
Mustafa sana bir şey söyleyeyim mi? Biz konuşuyoruz.
Ne? Arabadan mı konuştu?
Mustafa biliyor musun biz seninle konuşuyoruz.
Hayır öyle bir şey nasıl olur? Bu mümkün bile değil. Ferrari sen benimle konuşmuş olamaz.
Doğru söylüyor Ferrari arkadaş. Ben de konuşuyorum. Biz hepimiz konuşuyoruz.
Hayır Porsche sen de konuşamaz.
Mustafa, biliyor musun biz seninle konuşuyoruz. Biz sahiplerimizle konuşuruz.
Ford Mustang de konuşuyor.
Evet biz hepimiz konuşuyoruz.
Ben de konuşuyorum ben de seninle konuşuyorum.
İnanamıyorum. Bu nasıl olur? Aa ben şu konuşan arabalarımla biraz oynamak istiyorum. Hangisi önce? Önce bunu bunu mu acaba? Çok mutluyum. Arabalarım benden konuşuyor.
Mustafa, benle de oynar mısın?
Ah arabam bunu, ben onunla oynamalıyım. Tabii ki de oynarım. Onu seveyim. Hmm. Hmm. Senin uçma şeyin var mı onda?
Mustafa sana bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle bakalım.
Ama bizim seninle konuştuğumuzu hiç kimseye söylememen lazım tamam mı?
Tamam.
Seninle konuştuğumuzu eğer birisine söylersen biz daha konuşmayız.
Aa, o zaman hiç kimseye söylemeyeceğim. Tamam. Çok mutluyum. Yaşasın. Hmm, ben çarpabilir miyim Ferrari? Şu.
Ay bana çarpma çarpmadan oynayalım. Honda neden bana çarptın?
Hmm, bütün gücüm. Hmm. Ben artık akşama kadar arabalar'mi oynayacağım. Şimdi bütün gücümü gösteririm. Hmm.